Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Aman Clash Royale demişim. Online kafa topu oynuyoruz ve yanımda ee, canım arkadaşım Eren var.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle online kafa topu oynayacağız. Bu video bir özel bir video çünkü kanalımızın adı Royal Oyuncular.
Aynen. Aynen çünkü
Bu arada yanımda yine CİHAN abi var.
aynen arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Ben de videodayım zaten. Arkadaşlar ben bir tane normal maça gireyim. Bir tane çanta topum kalmış. Onu kazanayım sizin için. Ayıp ettiğiniz kazanayım. Çantayı açalım. Sonra birlikte maç yapalım Eren'cim.
Ben zaten sabah çantayı açtım. Ben seni hemen arkadaş olarak ekleyeyim. Adın ne?
Tamam. Az polcu. Bekle göstereyim.
Aspolcu mu?
Dur. Çark çevirdim.
Bekleyin.
Hadi be. sekiz games dokuz bin altı yüz lira çok iyi. on altı games gelse çok iyi olsun.
Coşarız.
dokuz bin altı yüz para da iyi. Çünkü altına ihtiyacım var.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatta şöyle yapabilirsiniz. Eğer yirmi taş yaparsanız yüz binlik altın alın.
Aynen. yirmi taş biriktirin. yüz binlik altın çekin. Dövüş kulübü diye bir yer gelmiş. Ben oynamayacağım tabii ki.
Ama arkadaşlar niyeyse ben o dövüş kulübünü güncelleyemiyorum. Tabii ki ben onu güncelleyeceğim. Ben seni arkadaş olarak ekleyeyim.
Bekle ben maçı bitireyim.
Hatta ikimiz de iki, bir tane maç yapalım.
Yok yok.
Arkadaşlar ben genellikle özel odalardan e, ateşli topu ben
Rastgele güçlü oynuyorum arkadaşlar. Ben en iyi onda oynayabiliyorum. Yoksa oynayamıyorum.
ben ateşli topu tercih ederim. Çok güzel.
Her vurduğum gol mübarek.
Aynen. Ama çok direkt olabiliyor.
<laughs> Yo ateş.
Aa arkadaşlar ben direkt girdim, adam kaçtı yani, oyundan çıktı.
Korktuysa.
Aynen. Çok şanslıyım.
Eren abim gelmiştir. Eren abim geldi. Abu kesin kaybederim ben dediyse.
Bu arada CİHAN abimin kanalını da lütfen ziyaret edin.
Aynen arkadaşlar. Benim kanalımda çok güzel bir kanal. Ee, her video var. Minecraft'la ilgili videolar var. Clash Royale var. Clash of Clans var.
Yani şey, şey yani bütün oyunları çekeceğiz.
Aynen.
Bu arada kanalım, kanallarımızı yeni açtık.
Aynen arkadaşlar. Yeni kanallar. O yüzden biraz acemi olabiliriz.
Aynen ama benim şey, e, hiç abonem yok şu an çünkü ben daha bayağı yeni açtım kanalı.
Benim arkadaşlar dört beş abonem var.
Yepyeni.
Allah şükürler olsun var.
Vallahi arkadaşlar ben yine bir şeye gireyim hemen.
Şöyle vurduk. İçeride de misafir falan var. Ses gelirse acayip çok özür dileriz arkadaşlar.
Aynen. Mesela orada kapı sesi geldi.
Hadi kaç maçtan? Maçtan kaç işte sekiz gol yedin. Ee, sekiz gol yedin. Git işte ma maçtan çık işte. Çıksana ya.
Bu video zaten özel arkadaşlar.
Aynen. Artık klon kalecimizi de koyduk mu? Gol yemeyiz.
Tamam. Ben hemen klon kaleciyi koydum. Mübarek. Aa karakterlerimiz aynı.
Mübarek.
Harbi mi?
Vallahi.
Vallahi.
Helal olsun klon kaleci. Ben hemen bir kafayı da yapayım. Klon kaleci büyür diye.
Ben büyük kafa yapacağım.
Arkadaşlar ben büyük kafada acemiyim. Pek gol atamıyorum.
Ya hayır ya.
Aa, aa İnternet sıkıntısı oldu.
Gol yedim ya yanlışlıkla.
Son anda küçük kale yaptım, budur.
Küçük kale.
Ben yalnız ben gol attım.
Ah, gol yedik. Yanlışlıkla topun üstüne.
Ben yalnız gerçekten yanlış şeyi seçmişim.
Arkadaşlar maçı e, on ikiye üç yendim yani. Ezeli bir rakip değildi yani. Çok rahat kazandım.
Arkadaşlar bu arada ben de şey şey büyük kale yerine küçük kaleyi seçmişim.
İyi, çantayı da açtık. Allah'a yeni sezon başladı.
Trollendim ya. Troll oldum sadece ben.
Şimdi çantayı açıyorum.
Bu arada arkadaşlar kapı sesi gelirse özür dilerim.
Aa, oo, kırk beş milyar geldi.
Vallahi mı?
Aa, vallahi kırk beş milyar geldi.
Bakayım.
Çantadan da geçtim.
kırk beş milyar çantadan mı?
Aynen kırk beş milyar. Aynen. kırk beş milyar.
kırk beş milyar.
Ya çok iyi.
kırk beş milyar.
Aynen kırk beş milyar çok iyi.
Yemin et.
Yemin ederim.
Vallahi ya.
Vallahi.
Vallahi gördüğünüz gibi CİHAN abi şanslı arkadaşlar.
Yani. Pardon, çok özür dilerim. Şimdi Eren maçını bitirsin arkadaşlar.
Yeniliyorum ya.
Harbi mi? Ay acıdım.
Vallahi harbi.
Bir tane de ayakkabı geldi. Şu U E F A'nın ayakkabısı geldi.
Ha. Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Bakalım.
Hadi.
Yazık, şimdi acıdım. Tamam.
Ananı babanı ya, yenildik ya.
<laughs>
Aa, gol attım. Ama dört üç. Hadi bundan
dört üç atar mısın? Atamazsın.
atamadım ya.
İsmin ne? Ee,
Eren beş tane Z.
Eren Z, Z, Z. Tamam. Çıkmadın. Niye çıkmadın?
Ya bana ne?
Sen beni ara.
Ben sana bakayım. Bakıyorum. Adım.
Az golcü.
Sen yazar mısın? Ben tek yazamam da.
Tamam. Gir arkadaşlara ekle de. Ben seni bulamadım nedense.
Benim ismim biraz garip de. Ya arkadaşlar yemin ederim.
Ha. Yolladım istek.
Gerçekten ne oldu inanamıyorum.
İstekler. Aleykümselam, o Efe geldi. Hoş geldin.
Kanka bak.
Efendim.
Merhaba abi.
Evin kapısına serseri dayandı.
Videodayız. Harbi mi?
Bana bir tane vurdu.
<laughs>
Benim de gözüm şişti.
İyi. İyi, geçmiş olsun aynen.
Videoda mısın?
Hadi Eren maç yapalım.
Videodayım.
Yolluyorum.
Tekrar.
Rastgele güç dedik.
Siz nasıl oynuyorsunuz?
Birlikte oynayabiliyoruz.
Hayır, internet yok ki.
Var ya, sen bir anlamazsın.
Sen kendi internet.
Yapma.
Başlayalım hadi. Hop.
İyi özellik bana geldi arkadaşlar.
İyi.
Aha da büyük kafa geldi.
Anlamadım.
Kayıt tamamlanmış sandı ya.
Eren, Eren niye oyundan çıktı?
Kayıtı durmuş dedim. Çünkü depolama alanı çok.
İnternet.
Yazık, acıdım şimdi Eren'e.
Hadi bakalım. Ya sana da mı top geldi?
Yok. Gol yapacağım, çık.
Oğlum çok sıkıcı ya. Ne zevk alıyorum. C S atın gibi.
Güzel ya.
Ne atalım?
C S.
<laughs>
C S mi atalım?
Mobil. Mobil atma. Mobil.
Klon kaleci. Aa, Leli.
Ah be.
Klan kaleci yiyordu en golü.
Aynen aynen. O yiyebiliyor mu?
Klon kaleci yiyebiliyor.
Bazen yiyor.
Şey, şeyden.
Tam zamanda çıkaramazsan yiyor.
Aynen.
Eren sarı kart yiyor.
Sarı kart ye. Oha, sarı kartı verdiği zamana bak.
Eren sarı kart yiyecek de. Hapsi yine. Yine klon kaleci.
Eren sana kaybetmek istemiyorum.
On tane şey var sende. Ya sen ekleme işte ya, Allah Allah.
Eren sana kaybedeceğim, hayır.
<laughs>
İstemiyorum. Ya çok şanslısın.
Nereye çekti?
Girmedi.
Oo.
Ha, görünmez.
Allah lütfen. Ne?
Top.
Özellik bana geldi.
Oba.
Obama.
Yok. Aubameyang.
<laughs> Obama ya.
<laughs>
Eren ölüyordu.
Ben buradayım.
Sen geçti ya o top.
Son on yedi saniye kalmıştı. Evet, Can kolayca.
Ya güzel özellik bana geldi ya.
Allah kahretmesin.
yediye altı. Cihan iki gol bulabilecek mi? Son saniye golü. Geliyor. Hadi.
Allah kahretmesin, topu kırmadı. Topu kırmadı.
Hadi. Hadi Cihan. Hadi. Hadi Cihan sarı kart dikkat.
Ya sen git. Kale kale kale.
Çok çok çok. Cihan sarı kart. Aa, Cihan yendi.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Güzel.